Paragrafın yazılış amacı ve yazarın yazıda anlatmak istediği esas düşüncedir. Ana düşünce bir yargı bildirir. Parça okunduğunda herkesin vardığı ortak düşüncedir. Parçanın bütününü kapsar nitelikte olmalıdır. Ana düşünce cümlesi parçanın tek cümle ile özetlenmiş halidir de diyebiliriz arkadaşlar. Geçelim sorumuza. Parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Paragrafı okuyalım. Ben fikrimi değiştirdim. Şimdi eskisi gibi düşünmüyorum diyen adam az görülür. Bugün söyledikleri dün söylediklerine uymayanlar bile ben değişmedim, dün de böyle düşünüyordum, değiştiğimi sananlar beni anlamamış derler. Şıklarımızı inceleyerek paragrafın ana fikrini bulmaya çalışalım. İnsanlar düşüncelerini ifade etmekte çoğu zaman güçlük çekerler. İnsanın düşüncelerinde günden güne değişiklikler görülebilir. Yaşam şartları değiştikçe insanların düşünceleri de değişir. Fikirleri değişse de insanların bunu dile getirmesi zordur. Şıkları incelediğimizde paragrafın yazılış amacını arıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneğindeki fikirleri değişse de insanların bunu dile getirmesi zordur ifadesi bu yazının yazılış amacıdır. Yazar bu yazıyı yazarken bu cümledeki mesajı okuyucularına vermeye çalışmıştır. Dolayısıyla bu yazının ana fikri de D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Geçelim paragrafın yardımcı düşüncelerine. Ana düşünceyi açıklayan veya destekleyen düşüncelerdir. Ana düşünce yazının tamamını kapsayıcı yani geneldir. Yardımcı düşünceler ise ana düşüncenin oluşumuna yardımcıdır. Yardımcı düşünceler birden fazla olabilir arkadaşlar. Aşağıdaki paragrafın ana düşüncesini ve yardımcı düşüncelerini bulalım. Okumuş yazmış, eğitimin kaderine yön verecek makamlara gelmiş insanların bir hastalığı var. Herkesi kendileri gibi bilmek. Bu amaçla bütün öğrencileri kendileri gibi sanarak çok yoğun ve ayrıntılı öğretim planları hazırlamaları yüz binlerce öğrenciyi okuldan soğutup uzaklaştırıyor. Bilmiyorlar ki bütün öğrenciler akademisyen olmayacak. Az önce de incelediğimiz bu paragrafı tekrar ele aldığımızda yardımcı düşüncelerini bulmadan önce ana fikrini bulalım arkadaşlar. Bu yazının ana fikri öğretim programlarının yoğunluğu azaltılmalıdır şeklinde. Neden? Yazıyı yazan kişi öğretim programlarının yoğunluğundan şikayet ediyor. Dolayısıyla yazının yazılış amacı da öğretim programlarının yoğunluğunun azaltılmasıdır. Geçelim yardımcı düşüncelere.
İlk olarak okumuş yazmış, eğitimin kaderine yön verecek makamlara gelmiş insanların bir hastalığı var cümlesi yazının tamamını kapsamasa bile yazının giriş bölümünde bir düşünce ifade etmiştir. Genel olmadığı için ana düşünce diyemiyoruz. Dolayısıyla bu cümleye yardımcı düşünce diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer düşünce, bütün öğrencileri kendileri gibi sanarak çok yoğun ve ayrıntılı öğretim planları hazırlamaları yüz binlerce öğrenciyi okuldan soğutup uzaklaştırıyor. Yazar bu cümlede de bir tespit yapmış, bir düşüncesini ifade etmiş. Yazının tamamını kapsamadığı ve yazının yazılış amacı olmadığı için ana düşünce diyemediğimiz bu cümleye yardımcı düşünce diyoruz arkadaşlar. Yardımcı düşüncelerinde ana düşünceyi destekleyip tamamladığını bir kere daha hatırlatalım. Son olarak bilmiyorlar ki bütün öğrenciler akademisyen olmayacak ifadesi de ana düşünce değil bir yardımcı düşüncedir. Bizi ana düşünceye götürür.